Partimizin görev vermesi ve Bolu halkının seçimiyle de Bolu Belediye Başkanlığı'na başladık. Allah'a binlerce şükür ki 3 dönem bu görevi yürüttük.
AK Parti'nin Bolu Belediyesi adayının açıklanmasına sayılı günler kaldı. Adayın açıklanmasından önce de Bolu kulislerinde Bolu Belediyesi eski başkanı Alaaddin Yılmaz'ın adı ön plana çıkıyor. Adaylığı konusunda netlik bulunmazken Yılmaz Köroğlu Haber'e şu açıklamayı yaptı. Ben bu partinin kurucusuyum. Biz aday değiliz ama bize aday ol derlerse tabii ki partim için her şeye evet deriz. Yılmaz anılmaktan mutluluk duyduğunu ifade etti. 10 yıl meclis üyeliği, 15 yılda belediye başkanlığı yaptığımız dönemde yaptıklarımızla bir iz bırakmışız. En büyük bizim için mükafat da budur. Sokakta rahat dolaşabiliyoruz. Selam veriyorlar, ilgi görüyoruz. Allah'a binlerce şükür. Ama tabii ki AK Parti sayesinde belediye başkanı olduk. AK Parti'nin Bolu adayı 15 Ocak Pazartesi günü belli olacak.